TÜRKİYE Kurtuluş Savaşı'nda yetersizdi. Bu söz tamamen saçmalık. Size şimdi durumu açıklayayım. Bildiğiniz üzere Türkiye Kurtuluş Savaşı'nda Yunanistan'la savaşıyor. Ve bazı insanlar Yunanistan'la süren yıllar boyunca gerçekleşen bu savaşı, yani iki yıla aşkın bir süredir gerçekleşen bu savaşı yetersiz görüyor. Çünkü onların karşısında söylediklerine göre bir Yunanistan vardı ve Yunanistan'ın tamamen hemen yenilmesi gerekiyordu. Ve örnek olarak şunu diyorlar. Mohaç Savaşı'nda Osmanlı Devleti tüm Avrupa Devleti'ni iki saatte yeniyor. Fakat bir Türkiye bir Yunanistan'ı iki yılda anca yeniyor. Şimdi demek istediğim şey şu. Osmanlı Devleti birçok savaş gerçekleştirdi ve gerçekleşmiş olan birçok savaşta kaybetti. Cepheler tamamen düşüyordu ve neredeyse Osmanlı sıfırın eşiğine gelmişti. Yani yokluk neredeyse tüm topraklarda etkisini göstermeye başlamıştı. İnsanlar açtı ve savaşta olan kişiler tamamen artık insan kalmadığından öğrenciler dahi savaşa gidiyordu. Ve gerçekten çok zorlu şartlarda gerçekleşen bir savaş vardı. Ve büyük güçler Yunanistan'ı gerçekten de bir maşa olarak kullandı ve onu çok ciddi manada güçlendirdi. Donanımsal olarak çok yüksek teknolojide o dönem için silahlara sahiplerdi. Türkiye ise bunun karşısında tamamen yetersiz bir güce sahipti. Fakat tüm bunlara rağmen yani birçok Avrupa devletinin desteğini almış Yunanistan'ı Türkiye yenmeyi başardı. Yani bunlara verilecek en güzel cevap bence budur. Takip etmeyi unutmayın.